Söyledik. Evet.
Yalnız bir gün hatırlanan sevgi, sevgi midir?
Değildir.
Ama bugün de hatırlandığı zaman bence bir önemi var ya.
Ya şöyle düşün. Bütün sene boyunca ben sana iyi bir dost olmam lazım. Bir de doğum gününde de hani Ozan'cığım sen işte özel bir arkadaşımsın. Sana şöyle bir güzellik yapmak istiyorum demek taçlandırmaktır.
Bunu taçlandırmaktır.
Bravo ya. Kremalı pasta düşün.
Of.
Düşündün mü? Kreması böyle sıkılmış. Öyle yenir mi? Yenir. Bir problem olmaz.
Ama üstüne böyle bir kiraz, bir çilek. Artık işte krem de la krem.
Heh. Bravo. Sercan abi kaç şınav çekebiliyor? Hepsini çekebiliyorum.
Soru.
Evet.
Aşk sonsuza kadar sürer mi? Kavuşma yoksa sonsuza kadar sürer ya.
Sonsuza kadar süren aşk hikayeleri var bence. Bir şey hikaye dönüşüp o sonsuza kadar sürüyor. Artık o hikayenin kahramanları bu dünyadan ayrılmış. Ama aşk hikayeleri bizimle birlikte yaşıyor.